Ah.
Çok yaşa.
Sen de gör. Hayret çok yaşa dedim bana.
Lafın gelişi. Hayırdır? Sen bugün bir tuhafsın yani. Sebebim var.
Bilmem vardır belki.
Ben böyle belki laflarını çok sevmiyorum biliyor musun? İçinde kararsızlık var. Korku var.
Niye? Sen habire söylüyorsun ama.
Sevmem dedim. Demem demedim.
O zaman senin de çeşitli korkuların var ve kararsızsın zaman zaman demek ki. Ay.
Isındın mı biraz?
Ay biraz. Bir de bu çenemin takırtısı bir geçse.
Yok o soğuktan değil, soğuktan değil. Sizde kalıtsal o.
Ay. Aç mısın?
Yok.
Yedin mi ki bir şey?
Yok.
Uf, bak yine insaflı tarafıma geldin. Hastanede bugün midem kazındı. Kendime aldım ama bitiremedim. Balıklara yem ederim diye yanıma almıştım. Sana kısmetmiş. Al bakalım. Hadi al, çekinme al. Ay. Bir şey soracağım.
Ne var doktor?
Ben gerçekten şu an için söylemiyorum ama yani sen böyle hep üstünle başında mı yatarsın? Yani ne bileyim bak yine siyah. Ama böyle ne bileyim pijama, eşofman. Böyle rahat şeyler de var hayatta.
Silah sizin namusunuz. Vatan sizin namusunuz. Silahınıza sarılıp yatacaksınız ama uyumayacaksınız. Her an kalkıp siper almanız gerekir. Her dakika hazır olacaksınız. Anlaşıldı mı?
Anladım. Derin bir sessizlik oldu. Ben yine ne dedim? Neyse soruları sen soruyorsun.
Biz buraya birbirimizi tanımaya gelmedik değil mi? Öyle kıyafetmiş falanmış filanmış.
İyi neden geldik o zaman?
Al. Balıklara veririz.
İyi neden geldik o zaman?
Vardır bir sebebi illa. Şikayetin mi var?
Bilmem. Vardır belki.
Emniyete git o zaman.
İyi senin var mı?
Yok.
İyi.
Sıkıntı mıdır nedir?
Hayret edilecek şey, ben bugün hastanede çok korkmadım biliyor musun?
Emin misin?
Vallahi yok ya. Korkmadım. Hayır, normal zamanda olsa ben sinemada korku filmi falan bile izleyemem. Başıma gelse ölmüştüm korkudan. Adam bana bıçak çekti, ben hiç korkmadım.
Neden çok korkmadın?
Çünkü senin gelip kurtaracağını biliyordum. Neden bilmem ama biliyordum. Çok takıldık bu ara beraber, ondan herhalde. Antrenman oldu. Üzüm üzüme baka baka kararıyor.
Allah Allah.
Yiğit'in söyledikleri çok kafama takılıyor Ferhat. Çok zor geçmiş çocukluğun.
Başladık mı yine terapiye doktora? Bir şey anlatmam falan mı gerekiyor sana şimdi burada? Hayırdır? Babam çocukken çok içeride beni hortumla döverdi gibi ha?
Ne alakası var? Ben öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Ayrıca Yiğit söyledi. Berber Necdet yani babanın ne kadar iyi bir adam olduğunu, sizi ne kadar sevdiğini.
Çok severdi.
Merak ediyorum yani böyle bir adamın canına kim kıyar? Hayır tamam, sonra dayım bulmuş, sen adamın canını almışsın ama nedir yani? Alacak verecek davasından başka bir şey de gelmiyor aklıma.
Bak doktor, öğrenmen gerekeni öğrenmişsin. Daha fazlasıyla da ilgilenme. İtin biri babamı öldürdü, ben de kanını yerde koymadım. O kadar.
İnsanın çocuk yaşta babasını kaybetmesi ne demektir ben gayet iyi bilirim Ferhat. En az senin kadar çok sevdim ben de babamı. Her çocuk gibi. Ama annem. Bir sabah kalktık. Babam hüngür hüngür ağlıyor. Dedim ki yani babalar ağlamaz öyle biliriz ya. Ağlarmış, ben o gün öğrendim. Dedim gideyim boynuna sarılayım. Baba neyin var diyeyim. İyi misin teselli edeyim. Yapamadım. Babalar çünkü güçlüdür, utanır şimdi, mahcup olur. Her şeye gücü yeten dağ gibi bir adam. Ama bir şeyler gücüne gitti işte. Çok gücüne gitti.
Annen? Annem peki?
Annem. <laughs> Ablamı da aldı, kayıplara karıştı. Aradık taradık. Yok. Öldüler mi, yaşıyorlar mı? Hiç bilmiyoruz. Karısı kendinden önce ölen adamlar, onların gönülleri kırılır ama Karıları onları terk eden adamların hayatları, onurları gönüllerinden daha evvel kırılıyormuş biliyor musun? Yıkıldı babam. O her şeye gücü yeten dağ gibi adam gitti. Yerine böyle en ufak bir rüzgarda bile sendeleyen, devrilen bir adam kaldı. İşte o zaman annemin gidişinden çok babamın yıkılmasına üzüldüm. Keşke yapmasaydı. Keşke annem bize, bana, abime tutunacak bir dal, yaslanacak bir dağ bıraksaydı. Hani bana böyle söylüyorsun ya fırsatını buldukça. Sen yara sarmayı biliyorsun ama yara nedir bilmiyorsun doktor. Ben insanları yaralarından tanıyorum.